Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber masa üstünde ne var videosu çekeceğiz. Gördüğünüz gibi benim masa üstüm böyle küçük bir şey. Ben bu videoyu ikinci kez çekiyorum arkadaşlar. Çünkü bu video benim ses kayması olmuş birinci videomda. Yani o yüzden ikinci kez çekmek zorunda kaldım. O zaman hemen videoya başlayalım. İlk önce benim video çektiğim programlardan ve montaj yaptığım programlardan başlayalım. Şu ortaya aldım. Evet. Şu an gördüğünüz gibi Camtasia 9 var. Ben bundan montaj yapıyorum ve ses kayması olmuş mu dikkat ediyorum. Ses kayması olduysa yani ona dikkat ediyorum. Ve videoyu silip yeniden çekiyorum. Hemen bunu da buraya koyalım. Camtasia Recorder var. Bundan da ben videomun ekran görüntüsünü, videomu zaten bundan çekiyorum. Ses olarak bayağı diğerlerinden iyi söyleniyorlar. Bayağı diğerlerinden iyi diyorlar buna. Şimdi de gördüğünüz gibi nefes alamadım bir an. Şimdi de gördüğünüz gibi Camtasia Recorder 9'u ben tanıtımı gelecek arkadaşlar. Camtasia 9'un ben tanıtımını getireceğim yakın bir zamanda. Yani tanıtım gelecek. Kötü bir video çektiğim mesela atıyorum introyu koyacağım ve onu tanıtacağım. Yani bilmeyenler için 8'den 9, 8 kullanmadan 9'a atlayanlar için. Sonra GTA 5 var burada videosunu çektiğim oyunlardan. GTA 5 ben bunun ilk videosunu çekmiştim. Hatırlarsanız birinci videomda bu benim. Arkadaşlar ben şeyi çektikten sonra GTA 5'i çektikten sonra Antalya'ya gittim. O yüzden video gelmedi. Bunu söyleyeyim size. Sonra GTA 5 var dediğim gibi. Bundan ben videolarını çekiyorum ve montajlayıp YouTube'a yüklüyorum. Hazır hale getiriyorum. Renderlayıp falan. Sonra burada TeamViewer var. Mesela arkadaşınız bilgisayarınızın başına oturdu. Ama siz onu trollemek istiyorsunuz. Bunu telefonunuza indiriyorsunuz ya da başka bir bilgisayarınızda varsa, iki tane bilgisayarınız varsa evde oraya indiriyorsunuz ve bilgisayarı arkadaşınız oturduğu bilgisayarı trollüyorsunuz. Atıyorum arkadaşınızı trollüyorsunuz. O Google'daysa Google'u kapatıp Yandex'e giriyorsunuz ya da bilgisayarı kapatıyorsunuz. Arkadaşınız deli oluyor. Sonra bunu da yerine yerleştirelim. Şimdi koyduk bunu. Kısaca ben bir bilgisayarımın özelliklerine gireyim. Gördüğünüz gibi hemen söyleyeyim size. İşlemci i5, işlemci Intel Core i5 işlemci. Sonra yüklü bellek RAM 8 GB RAM'i var. Sistem türü 64 bit işletim sistemi, x64 bit tabancı işlemci var. Kalem ve dokunma hıçkırık tuttu. Kalem ve dokunma bu görüntü biriminde kalem girdisi veya dokunarak giriş yok diyor. Ben niye onu okudum bilmiyorum. Windows 10 ve ben şeyi söyleyeceğim size. Modelini söyleyeceğim. Ekranda işaretleyeceğim ya da yazacağım.
O zaman bunu da kapatalım arkadaşlar. Yani spoiler vermek istemiyorum ama herhalde yarın, ama vereceğim. Herhalde yarın gülmeme challenge gelecek. Yani yarın gülmeme challenge geleceği için oyun videosu çekemeyeceğim. Neyse o zaman arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yani abone olun. Kanalımı sevdiyseniz abone olabilirsiniz. Hadi bay bay.